BilimselMutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde çöp şiş yapımıyla ilgili bir kısa video istemiştiniz ve bize bu konunun detaylarını anlatmamızı söylemiştiniz. Çöp şiş yaparken en önemli özelliklerden birisi kuyruk yağının kullanımıdır. Bakın burada kullandığımız bir tane kuyruk yağı, iki tane et, bir tane kuyruk yağı, iki tane et, bir tane kuyruk yağı, iki tane et şeklinde bunları takabilirsiniz. Tabii elinizde kuyruk yağı miktarı fazla ise ben burada az kullanmaya çalıştım. Yani yarı yarıya kuyruk yağı, yarı yarıya et kullanmaya çalıştım ama isteyen olursa kuyruk yağının miktarını bir tane et, bir tane kuyruk yağı şeklinde takabilir ama burada önemli olan konu arkadaşlar etlerinizin mutlaka kuyruk yağının etkisiyle, yani yağın kendi cızırtısıyla pişmiş olması. Tavuk etine gelindiğinde ise bakın tavukta da şiş yaparken çok önemli bir ayrıntı vardır. Birçok kişi bunu yapmıyor ama ben bakın tavuk etinde dikkatli incelediğinizde en baş tarafta göğüs tavuk etini, hemen üzerinde pirzola tavuk etini, hemen sonra tekrar üç tane göğüs eti, sonra pirzola, sonra göğüs eti, sonra pirzola etiyle devam ediyorum. Yani tavuk etinden şiş yapacaksanız mümkün olduğunca tavuğun yağlı kısımları ile yağsız kısımlarını birlikte kullanmaya çalışın ve orta kısımlarda da bazen kuyruk yağı kullanabilirsiniz. Bakın burada kuyruk yağı var tam ortasında. Yani burada önemli olan konu etleri şiş yaparken mutlaka yağ ile temas etmesi çok çok önemlidir. Bir de ben bu etleri henüz şişe taktım. Daha az önce şişe taktım. Şişe taktıktan sonra bunları mutlaka buzdolabının dinlenme bölümüne ve soğuk bölümüne alın. Bir kendisini çeksin. Marine ederken de kekik, kimyon, sıvı yağ, zeytinyağı, birazcık süt, çok az kakule gibi ürünleri kullanarak biraz da üzerine bakın şöyle yakından incelediğinizde görebilirsiniz. Dağ kekiğini yaprak yaprak kullandığınızda da çok güzel bir lezzet bırakacaktır. Hatta şurada gördüğünüz gibi bir tane yaprağı kalmış. Onu da üzerine bırakalım. Son olarak da şişlerinizi pişirme işlemine bana çok soruyorsunuz. Pişirme işlemi orta ısı derecesinde içini çeke çeke ve aralarında mesafe bırakarak yapılmalıdır. Yani güzel hava alan şişler güzel pişecektir. Böylelikle lezzetli bir hale gelecektir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ben bu ürünün pişirme videosunu bu seferlik yayınlamıyorum ama istek gelirse sonraki videoda pişirme yöntemini de anlatırım. Hadi görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar.